Özbekistan Özbekistan'da Türksoy Genel Sekreteri Kırgızistan Halk Yazarı Sultan Rayev'in Seçilmiş Eserler kitabı yayınlandı. Taşkent'teki kitap tanıtımı ve imza gününe çok sayıda okur ve Özbekistanlı aydın katıldı.
Özbekistan ve Kırgızistan halklarının dostluğu ve kardeşliğinin güzel bir örneği olarak nitelendirilen kitap, Özbekistan Yazarlar Birliği tarafından Özbekçe'ye çevrilerek yayımlandı. Taşkent'te düzenlenen kitap tanıtımına Özbekistan Cumhurbaşkanı Danışmanı Hayrettin Sultanov, Özbekistan Yazarlar Birliği yetkilileri ve çok sayıda yazar ve şair katıldı. Özbekistanlı aydınlar etkinlikte konuşma yaparak Sultan Rayev'in eserleriyle Kırgızistan Edebiyatı'nın özellikleri hakkında görüşlerini dile getirdi. Sultan Rayev'in eserlerini Kırgızcadan Özbekçe'ye çeviren tercümanlar da kitaba dahil edilen eserlerin edebi değeri ve verdiği mesajlar hakkında izlenimlerini paylaştı.
Мен өтө кубанычтамын бүгүн, өтө
Bugün benim için çok sevinçli bir gün. Özbekistan edebiyatını ve Özbekistanlı yazarları çok seviyorum. Dolayısıyla benim de eserimin Özbekistan'da okuyucuları olması sevindirici. Daha önce piyeslerim Özbekçe'ye çevrilmişti ama kitap halinde ilk eserim yayımlanıyor.
берет.
Sultan Rayev'in Seçilmiş Eserler kitabında yazarın Tufan romanı, Güneş Tutulan Günde kıssası, beş sahne eseri ve on hikayesi bulunuyor. Bin adet basılan kitap Özbekistan Yazarlar Birliği tarafından yayına hazırlandı.